Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Ee, şimdi haftanın ikinci işlem gününe başlıyoruz. Piyasalarda biraz bir normalleşmeye bir dönüş var. Özellikle dolar T L altı elliden bir ket yedi. Şimdi bu video biliyorsunuz e, özel eğitim gruplarına hazırladığım kapalı devre profesyonel dostlarımız için hazırladığım e, videoları iki üç gün YouTube'a koymaya karar verdik. Onların da rızasıyla hepsi bunu çok destekledi zaten. Böyle bir dönemde e, insanları yalnız bırakmamak adına hani iki tane video çekiyordum her gün ama e, detaylı analizi genelde kapalı gruba koyuyorduk. E, bu dönem onların da isteğiyle e, YouTube'da e, daha detaylı videoları koyacağız. Sizlerden ricam lütfen ama lütfen e, videoları daha fazla insanın görmesi, daha fazla insana destek olmamız için sizlerin videoları desteklemesi lazım. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum ama e, bir gün iki gün yapabiliyoruz, daha sonra yapamıyoruz. Lütfen e, daha çok insanın e, abuk subuk adamları takip etmeyip, çok insan zarar gördü. Lütfen ama bunu yapmak sizin elinizde. E, mümkün olduğunca videoları e, paylaşın, beğenin, e, yorum yapın ki daha çok insan bunu görsün ve faydalansın arkadaşlar. E, yapılan emek de hakikaten boşa gitmesin. Çünkü yedi sekiz bin kişi izliyor. E, beş yüz kişi, altı yüz kişi destek oluyor ve e, video yayınlanmıyor çok fazla. Öbür tarafta işte dolar on iki lira olacak diyen adamlar, ülke battı diyen adamların videoları daha çok izleniyor. O yüzden arkadaşlar bu işin de e, şeyi sizsiniz. E, şimdi şöyle bir bütün dünyaya bir önce bir bakalım ne oluyor. Şimdi e, A B D on yıllıklarının faizlerin e, tekrardan birin üzerine gitmesi biraz olumlu. Yani burada biliyorsunuz kriz burada çıkmıştı. bir kırkın kırılmasıyla beraber tarihi dip seviyesinin A B D on yıllıklarının paranın e, bu fiyattan bile faize kaçmasıyla, güvenli limana kaçmasıyla beraber sıfır otuz sekizlere kadar inmişti. Fed faizi indirdikten sonra mecburen bakın tekrardan yükselmeye başladı. Bu olumlu. Yani şu grafik artık bir dip çalışması içinde ve eğer şunu birin üzerine atabilirse e, tekrardan burada bir ileriki günlerde artık bir risk iştahı artabilir. E, burası bizim için önemli. Dolar endeksleri doksan dokuz doksanlardan biliyorsunuz doksan dörtlere kadar çok sert gelmişti. Hepsini gerisin geriye kaldırdı. Ama bu doksan dokuz doksan iki bölgesi çok kritik bir bölge. Daha önce döndüğü yer. Burada e, bakalım yani burada biraz bir güç toplayıp kırabilecek mi yoksa burada bir çift tepe mi yapacak? Artık burası da çok kritik. Şimdi Euro dolar paritesi e, bir elli, bir on beşlerden bir onlara kadar gerisin geriye geri çekildi. Tabii ki dolar endeksleri de e, burada e, tarihi tepe seviyesine tekrar gelince. Şimdi buralarda hem de D X I tarafında bir düzeltme hem Euro dolarda bir tepki süreci olabilir mi diye bakacağız. E, Euro doların otuz dakikalıklarına bir indiğimiz zaman şu bir on beşten beri gelen düşüş kanal direncimizi görüyorsunuz. Aşağıda şu bölgelerde bakın bir on doksan ve bir on elli sekiz bölgeleri bugün yukarı doğru hareketlerde ilk satışla karşılaşabileceği bölge. Şu düşüş kanal direncinin direnci e, bugün bir on bir kırklardan geçiyor ve şuradaki de gene bir on bir elli beş önemli desteği var. Direnç olacak şu bölgeler. Şimdi burada ne yapmaya çalışacak? Şu kırdığı e, bir on seviyesini stoplattığı hareket bir sıfır dokuz elliye aktı. Buradan tekrar gelmeye çalışıyor. Artık bu bölge önemli bir direnç olacak. Bunun üstüne çıkmayı başarabilirse şurada satıcıları yakalamış olacak. R S I tarafta biraz pozitif uyuşmazlık var. Dipten dönüş görüyorsunuz. Bir çift dip ve şey. Yani bir tepki yapmaya çalışacak. Tepkide şuna bakacağız. bir on elli dokuz ve bir on doksanlar ne derece çalışıyor? Aşağıda önemli destek noktası artık bir sıfır dokuz elli sekiz. Hani buraya gelip burayı kırıp bir dalga daha satış gelir mi? E, bence buralarda bugün biraz bir geçirecek, e, bir dip arayacak kendine. Öyle bakın. Sterlin dolarda e, sert düşüş, e, şuradaki önemli desteği bir on dokuz altmış bakın. Oraya kadar geldi. Buradan şimdi yukarı sekmeye çalışıyor. Şuradaki desteğini biliyorsunuz geçmişti şu bölgeyi. Şu bölgeden artık kendini alıcı buldu. Bakın ortalamalardan çok uzaklaştı. Bir tepki yapmaya çalışacak. Tepki isteğinde olacak ama bakalım ne kadar güçlü olacak. Sterlin doların şöyle bir grafiğini incelediğimiz zaman zaten şuradaki düşüş trendini görüyorsunuz çok net bir şekilde. Hem böyle bir açı var hem de şöyle kendi içinde gene şöyle bir açı var. Bakın. Şimdi e, dün ne oldu? Özellikle şu bir yirmi ikideki destek kırılınca sert satışlar devam etti bir yirmiye kadar. Şimdi burada bir dip oluşumu yapmaya çalışıyor. E, bir yirmi ikiler artık önemli bir direnç olacak şu bölgede. Yukarı doğru tepki yapmaya çalıştığı zaman bir yirmi iki ilk direnç, arkadan da bir yirmi iki altmış yediler bir direnç olarak gelecek. Dün gördüğüm minimum seviye bir yirmi artık önemli bir bizim için bir pivot nokta. Hani buranın altına e, tekrardan kırıp devam satış, e, bence burası da euro dolar gibi bir dip çalışmasına girecek. Ama hani burada bir 1 iki gün geçirebilir. Ama burada stop olarak dikkat edeceğiniz nokta bir yirmi. Hani buraya bir daha gelirse hani bir bakmak lazım buradaki momentuma. Ama tekrar burada stoplatıp tekrar girerse, yani böyle dip dip çalışmalarında stoplatmalar çok olur. Eğer bir şey stoplanıp akması gerekirken akmayıp tekrar içine giriyorsa tekrar pozisyon açacaksınız. Ama stoplamanız gereken yerde stoplayacaksınız ki akışı göreceksiniz. Momentum var mı yok mu? Ama buralarda artık bir dip yapmaya çalışacak. Yukarı doğru hamlelerde bir yirmi iki ve bir yirmi iki yetmişler ilk dirençler olacak arkadaşlar. Ee, şimdi e, diğer paritelerde özellikle U S D Z A R ve U S D ruble Ruble tarafı biraz ilginç bir pozisyonda bugün. Ee, yani e, formasyon olarak çıkışın filamasını yaptı. Bakın çok net. Şimdi öyle bir yerdeyiz ki bu on beş altmış iki çok kritik. dört beş gündür burayı geçemiyor. Güç toplayarak geliyor. Filama yaparak eğer burayı kırarsa bakalım buradaki momentum sertleşecek mi, yukarı doğru hareket agresifleşecek mi, yoksa bir kırdı gibi yapıp içine girip e, burada satış sertleşecek mi? O yüzden e, dolar ruble için arkadaşlar ya herra ya merra <laughs> zamanı. E, özellikle R S I tarafı çok desteklemiyor. Bakın burada negatif uyuşmazlık var ama gene yukarıdaki chartı takip etmekte fayda var. U S D Z A R tarafı on yedi ile on altı arasında geniş bir bantta gidiyor. Çok burada bir formasyon yok. Trend kuvvetli ama e, buradaki formasyon e, çok kritik olacak bugün. Geçe, geçebilecek mi on beş altmış ikiyi? Çok kritik. E, tabii buradan direktman satış da yiyebilir. Ama e, ruble tarafında iş yapan dostlarımız bugün iyi incelesinler. Şimdi içerideki dolar T L'ye gelince bizde hatırlıyorsanız devamlı şunu söyledik. altı yirmi altı altı sıfır altı düzeltmesinin hedefi yirmi bin lira altı kırk altılar olur demiştik. altı elli altı kırk altı aralığı altı elliye kadar uzadı. Buradan bir kar satışı yedi dün normal olarak, çünkü iki üç gündür sert çıkmıştı. beş günlük ortalamalardan çok uzaklaşmıştı. Ee, ve e, kendini altı kırkta bugün destek bulmaya çalışıyor beş günlük ortalamada. Şimdi seans içine girdiğiniz zaman altı elliden gelen satışın görüyorsunuz. Burada altı kırk iki on desteği vardı. Kırdı. Nereye sarktı? altı otuz yedi yetmişe. Buradan tepki verdi. Daha önceki destek ne oldu? Direnç. Buradan tekrar geldi, düzeltti, bir güç topladı. Tekrar kaldırmaya çalıştı. altı kırk iki yirmiler tekrar direnç oldu. Tekrar indirdi. Şimdi bugün bu altı kırk iki yirmi önemli bir direnç olacak. Şurada şu dik açıyla olan çıkış trendimiz desteğinde biraz biraz böyle kırmaya başladı. Bugün de e, Sayın Başkan e, paket açıklayacak sektörlere dair. Herkes biliyorsunuz paket açıklıyor. Amerika'da Trump falan. E, dolayısıyla buradaki e, gözler buradaki şeylerde olacak. Açıklamalarda yani dolu dolu bir yardım paketi gelecek mi? Bu piyasaları bir en azından bir dip süreci için bir olumlu yansıma olacak mı? Bunlara bakacağız. Aşağıda dün gördüğüm minimum seviye altı otuz yedi seksenler önemli bir destek olacak. Ee, burası kırılırsa aşağı doğru şurada hareketin başladığı altı otuz dört hatırlarsanız burası kırılıp hareket başlamıştı. Buradaki direnç ilk destek olarak gelecek devreye. Oradan da şuradaki altı yirmi dokuz bant aralığı var. Yani yavaş yavaş böyle bir düşüş trendi, ufak ufak bir düzeltme trendi çıkarabilir dolar T L. Tabii şu altı kırk iki otuz yukarı geçilirse e, o zaman tekrardan bir yukarı doğru deneyecektir ama bu tepeye kadar gidebilir mi? E, sanki burada bir yeni bir tepe oluşturur en kötü. Buralarda gene bir artık bir dinlenmeye çalışacak gibi e, geliyor bana. E, bakalım nasıl paket açıklanacak göreceğiz. Şimdi altın fiyatlarına şöyle bir bakalım. Altında bin altı yüz doksanlarda arkadaşlar çift tepenin yapmasıyla beraber e, herkes ters köşe oldu. Burada bin beş yüz altmış boyun çizgisi kırılınca satış sert gelir demiştik. bin dört yüz ellilere kadar buradaki önemli direnç, destek, bakın burayı çizmiştik. Ta buraya kadar geldi, vurdu ve buradan alıcıyı buldu. Kendini yukarı doğru tepti. Şimdi tabii ki burada tepki yapmaya çalışıyor ama, e, bin beş yüz altmış bu kırdığı yer artık önemli bir direnç. Geldi, o kafayı oraya attı. Tekrar döndü. Ortalamalar yavaş yavaş aşağı geliyor. Altında bu hareketler arkadaşlar bir tepki hep. Yani bir çıkış trendi değil. Ee, yani buradaki çıkış trendine dönmesi için ortalamaların üzerine atması lazım kendini. Şimdi burada bin beş yüz altmış ile bin dört yüz elli gibi geniş bir bant var. Şimdi, e, altının seans grafiklerine indiğimiz zaman bin dört yüz kırk yedi, bin beş yüz yirmi tekrar geldi, düzeltti. Burada bir kendine çift dip buldu. Çıkış trendi yarattı. Burada bin beş yüz yirminin üzerine atınca şuradaki ilk durak bin beş yüz elliye kadar gitti. Şu arada bakın asılı kaldı. Şu arada. Şimdi bu arada, e, şuna bakacağız. Eğer yurt dışı borsalarda, e, yukarı doğru hareket, dip süreci bitip yukarı doğru gitmeye başlarsa buradaki şu bin beş yüz yirmi desteği altında çok önemli olacak bugün. Önemli direnç, destek bin beş yüz yirmi pivot nokta kırılırsa tekrar bin dört yüz doksanlara doğru çıkış kanal desteğini test etmeye doğru gelebilir. Altında yukarı hareketin, e, devamı için şu düşüş kanal direnci on beş dakikalıklarda kırılmalı ve ama bin beş yüz elli özellikle yukarı doğru geçilmeli ki, e, kendini yukarıya doğru şu bin beş yüz yetmiş yedi seksen aralığına doğru atsın. O yüzden altını böyle bakın arkadaşlar. Gümüş aynı altın gibi tepki vermeye çalışıyor, dip yapmaya çalışıyor. Çok sert satış yedi. on altı dolardan on bir dolara arkadaşlar. Yani yüzde otuz yüzde kırk kaybettirdi iki günde. Ee, şimdi gümüşün, e, seans içine şöyle bir bakalım. Bunu seans içine bir çevirelim. Gümüşün seans içine baktığımız zaman karşımıza şu noktalar çıkıyor. Bakın burada bir dip çalışması var. Geldi, geldi. Kendi içinde bir çıkış trendi. Gümüş on üç yirmi dokuza çok dikkat arkadaşlar. Burası kırılırsa hareket on dört kırka kadar hızlanır. Çünkü arası boş. Ama burası kırılmadığı sürece buradaki dip süreci, dip arama süreci devam edecek. on üç yirmi dokuz, e, Çok dikkatli izleyin arkadaşlar şu bölgenin. Bu bölge kırılmadan, e, buradaki düzeltme süreci bitmez. Ona göre bakın. Bitcoin'e geçelim bir gümüşten. E, Bitcoin'de de ne oluyor? Orada da dostlarımız var. E, biliyorsunuz üç bin yedi yüz dolarlara kadar gevşedi. Bakın burada da bir dip süreci var. E, toparlanmaya çalışıyor. Ortalamalar bakın, e, altı bin beş yüzde, yani yukarıya doğru tepki alanı var ama ortamın sakinleşip bir hamle yapmayı bekliyor. Bir sindirmeye çalışıyor satışı. R S I tarafı aşırı satımdan toparlanmaya çalışıyor. Yani yarın Bitcoin'de yarın öbürsü gün altı bin beş yüzlere kadar bir tepki çok olasıdır. Şu dip sürecini takip etmek lazım dünya piyasalarıyla beraber. Şimdi dünya piyasaları demişken bir S and P'ye bakalım, A B D borsalarına. A B D borsaları toparlanmaya çalışıyor ama bir türlü, e, şu ortalamalara kadar gidemiyor. yirmi, yirmi günlük ortalamaya. Devamlı bakın beş günlük ortalamanın altına geliyor ama R S I tarafı artık böyle bir, e, hani çok da isteksiz ama yukarıdaki chart hala toparlanmış değil. iki bin üç yüz on yedi biliyorsunuz burada önemli bir yerde dönmüştü. Buralarda geziniyoruz. Bunun altına sarkarsak eğer önümüzdeki hafta, bu hafta sonuna doğru aşağıdaki şu, e, iki bin iki yüz ve iki bin yüz bandı gündeme gelir. O da, e, iki bin bandı de, gündeme gelir. O da endekslerin bir dalga daha satış, bir dalga daha şok geçirmesi demek ama on yıllıklar birin üzerine yavaş yavaş atarsa en azından buradaki panik biraz biraz durmaya çalışıyor ama daha durdu diyemeyiz. Ee, şimdi seans içinde daha iyi göreceksiniz arkadaşlar on beş dakikalıklarda. Şimdi şu iki bin üç yüz altmışlarda, iki bin üç yüz altmış sekizlerde bir dip yaptı. Kendini dün iki bin beş yüz altmışlara attı. Tekrar düzeltti, tekrar gitmeye çalıştı, olmadı. Dün yıkılınca şuradaki iki bin dört yüz altmış hareket aktı. Şimdi, e, burada geniş perspektifte şöyle bakmak lazım ve şunu yapmak lazım. Şimdi dip sürecini görüyorsunuz. Dip süreci şurada yaşanıyor. Aşağıda doğru gelen bakın düşüş kanal direnci. Hala daha bu kırılmış değil. S and P'deki esas hareketin başlaması şuradaki şu iki bin beş yüz elli beşin kırılmasıyla olacak ve yarın öbürsü gün şuradaki çanak boylarını yukarı atacak. Ama şurası kırılmadığı sürece şuradaki dip arayışı devam ediyor, tarama. Yani burada hala iki bin üç yüz altmışta gündem. Hatta şöyle söyleyeyim, şu anda sabah saatlerinde iki bin dört yüz yedi önemli desteğinde tutunmaya çalışıyor. Bakın şu bölgede. Ee, burası tutunmalı. Burası tutunmazsa, e, bir iki saat içinde tekrardan burası kırılırsa iki bin üç yüz altmış desteğini test etmeye gelebilir. Bugün yukarı hamlelerde şuna bakacağız. iki bin dört yüz altmış altıya şu bölgeye önemli destek, direnç, şu bölge pivot olacak. Buranın yukarı doğru kırılması lazım ki tekrardan yukarı doğru S and P dönsün.
E, DAX tarafı e, toparlanmaya çalışıyor. O da aynı bakın S and P gibi e, aşırı bir satımda ama e, tepki yapmaya çalışıyor. Dip arıyor ama kafayı bir türlü kaldıramıyor. E, bunun on beş dakikalığına geldiğiniz zaman şuradaki düşüş kanal direncini görüyorsunuz. Büyük direnç kanalı. Burada kendi içerisinde e, sekiz bin iki yüz ile dokuz bin iki yüz gibi geniş bir bantta bir dip arıyor. Şurada kendi içinde bir çıkış trendi var. Aşağı doğru e, şurada da kendi içinde bir düşüş trendi var on beş dakikalıklarda bugün. Şimdi buradaki dip süreci arkadaşlar şu dokuz bin iki yüz kırılmadan bitmeyecek. Şu alan örülmeye devam edecek. Pis bir alan. Ee, bizim bugün dikkat edeceğimiz noktalardan biri DAX'ta şu bölge, e, sekiz bin altı yüz kırk bölgesi. E, bu bölge eğer S and P'ye satış gelirse bugün bu bölgede burada kırılıp sekiz bin beş yüze doğru bir düzeltme gelebilir. Onun haricinde şu düşüş kanal direncinin yukarı doğru kırılmasını bekleyeceğiz tekrar atak için. Yani, e, dünya borsaları bir tepki vermeye çalışıyor ama, e, hala daha dip süreci bitmedi. Tabii şimdi buradan petrole geldiğiniz zaman, e, petrole geldiğiniz zaman aynı görüntü petrolde de var. Sert düşüş yirmi altı dolarlar, bir daha önceki dibi bakın hatırlarsanız. E, ve burada bir tepki, bir dip yapmaya çalışıyor ama hala dip süreci bitti diyemeyiz. on beş dakikalıklara indiğiniz zaman dün özellikle, e, yirmi sekiz doksan altının kırılmasıyla beraber önemli stop noktasının hareket geldi yirmi sekiz yirmiye kadar. Buradan şimdi tekrar sekti. Bunun içine girmeye çalışıyor. Bakalım bu destek direnç olup tekrar dönecek. Burada destek mi arayacak tekrar, yoksa kırarsa yukarıdaki çıkış kanal desteğine doğru, direncine doğru tekrar yönlenebilir. Ama şu stoplattığı noktanın eğer petrol içine girebilirse en azından bir, e, ulan buradaki satıcıyı yakaladılar mı acaba diye bir fake stop mu diye bir hani, e, düşünebiliriz ama e, gene bugünün önemli pivot noktaları yirmi sekiz yirmi ve, e, yirmi sekiz doksan altı arkadaşlar. Bu grafiği de böyle izleyeceğiz. Şimdi bütün buradan, e, tabii borsaya geldik. Şimdi genelde bizim arkadaşlar sistemimiz, e, ben hep, e, kendim piyasalara nasıl bakıyorsam kendi profesyonel grubuma ve öğrenci grubuma da aynı şekilde bunu oturtmaya çalışıyorum. Çünkü bizim borsamızın grafiğinin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Çünkü dünyada bir kasırga, bir fırtına varsa sizin buradaki desteğiniz, düsteğiniz, ortalamanız, hiçbir şeyiniz tutmaz. E, nitekim burada olduğu gibi şu anda. Şimdi tabii ki orta vade baktığınız zaman, e, tekrardan bu seksen üç bin, seksen dört binlerdeyiz. Güzel bir yerdeyiz. E, fiyat olarak çok avantajlı ama, e, Yurt dışındaki hava dinmiyor. Şimdi yurt dışında bir, bir tek bir crash daha gelirse bu yetmiş dört binlere doğru devam eder miyiz? Burada aralardan bir yerden mi döneriz bilmiyorum. Ama yurt dışında gelebilecek bir toparlanma tekrar bizim doksan sekiz bin yüz binlere doğru bir tepki yükselişine sebep olur arkadaşlar. Tepki, çıkış trendi değil. Dolayısıyla buradaki, e, içerideki grafiğe şöyle bir bakalım. Şimdi dün ne oldu? Seans içi grafiklerde doksan iki binlerden bir tepki aldık. Ee, şurada bakın doksan, e, pardon seksen iki binler. Şurada en son, e, doksan bir bini gap'li açıp kırıp aşağı çökmüştük. Bakın gap var burada doksan beş binlerde. Şimdi bu yukarı dönüşlerde hep bu gap'ler dolacak. E, aşağı gap'li açtı, çakıldı seksen iki bine. seksen iki binden bir tepki gördü. Normal şartlarda dün aslında S and P falan da fena değildi. Yukarı doğru bir hani şöyle, e, seksen dokuz binlere doğru bir tepki devamı olabilirdi. Ama esas dikkat edeceğimiz yer doksan bir yedi yüz burada. Ama bugün tekrar bir zayıflama olursa tekrar burada bu seksen iki binlerde bir dip arayışına gideceğiz. Parabolikler ala geldi ama, e, yurt dışındaki hava bugün çok önemli. Yukarı doğru bir tepki yaparsa yurt dışı bugün pakette açıklanacak. Piyasa bir olumluyu satın almak isteyebilir. seksen dokuz doksan aralığına gidebilir. Ama, e, sabah seanslarında S and P'de, DAX'ta bir satış görürsek tekrardan buralarda, e, seksen iki bin iki yüz elli önemli noktası, buralarda tekrardan bir dip aramaya çalışacak. Şimdi VİOP tarafına geçtiğimiz zaman VİOP'ta dün gece seansında özellikle yurt dışlarını aldıkları için, e, bir ara yüz sekiz bin iki yüzlere kadar almışlardı. Sonra S and P'ye bir satış gelince yüz altı bin yüzlere kadar gevşedi. Böyle kapandık. Bakın grafik bu. Şimdi bu grafiğe baktığınız zaman burada bir ters omuz baş omuz yapmaya çalışıyor aslında. Şimdi bugün eğer paket olumlu olursa, e, yurt dışı borsalar aşağı doğru bir düzeltme bugün yapmazsa, yatay kalırsa biz yukarı doğru bir hamle yapmak isteyeceğiz. Yani özellikle V O P'ta şu dün gördüğü yüz sekiz iki yüz çok önemli bir nokta artık. Burası kırılırsa hızlı bir şekilde, e, yüz on bir bin üç yüzlere doğru kendini atmak isteyecek. Burada da şu düşüş kanal direnci aşağı yukarı bakın, e, buralara denk gelecek. Yani şu yüz sekiz bin iki yüz çok kritik VİOP'ta. Aşağı doğru düzeltmelerde, e, yüz dört yedi yüz dün şu düzeltmeyi kırıp gittiği yer önemli bir destek maliyetlenme olarak gelecek. Aşağıda şu bölge yüz bir bin yedi yüz önemli maliyetlenme olarak gelecek. Ee, yukarı hareketinde devamı için yüz sekiz iki yüzün arkadaşlar kırılması lazım. Ee, ama gene bugün gözler, e, S and P, DAX'da olacak. E, yurt dışı borsalardaki havada olacak. Onlar olumluya geçerse biz de aynı havayla, e, akşamüstü, öğleden sonraki pakete bakacağız. E, pakette de inşallah iyi şeyler açıklanır. Biraz insanlar nefes alır.
Dediğim gibi e, her sabahki videoları kapalı devreye attığımız e, bu bir iki gün YouTube'a koyacağız. Bu şekilde size destek olmak amaçlı. E, lütfen ve lütfen arkadaşlar daha fazla insana ulaşsın. Lütfen destek olun. Siz de bir şeyler yapın artık. <laughs> Artık bir şey de demek istemiyorum ama bazen demek zorunda kalıyoruz. Herkese hayırlı günler. Lütfen agresif işten, kredili işten, kaldıraçlı işlemlerden uzak durun. Dip, dip arıyoruz bütün piyasalarda. Dibin nerede olduğunu ama daha hala kestirmiş değiliz. Ama buralarda bir dip yapmaya çalışıyoruz. Dip oluştu diyemeyiz. altmış dakikalık, otuz dakikalıklar pivot noktalar yukarı kırıldığında sadece dikkatli olmakta fayda var. Herkese kolay gelsin arkadaşlar.